Çok sıcak. Merhaba arkadaşlar, ben Rafadan Tayfa'dan Hale. Bakın şu an yerler lav. Çok korkuyorum. Benim karşıda da sevimli hayvanlarım var. Onları nasıl alacağım bilmiyorum. Keşke öbür arkadaşlarım da yanımda olsa. Onlar çok iyi düşünür. Acaba ayağım değil mi? Çok sıcak. Mangalda pişmiş köfte olacağım. Sosis de olacağım. Biraz düşüneyim. Aha! Buldum. Tabii ki yastık. İnşallah yastıklar batmaz. Şansıma geldi, batmadı. Şimdi şunu ben. Allah! Bu da üçüncü yastık.
Şimdi lavda kızaracaksın. Acele et. Hale.
Lavlar yükselmeye başlıyor.
Sıcak mı?
Bilmiyorum ki, ayağım değdirdim, çok sıcak.
Ay, acaba kaç derece?
Hadi geliyorum.
Dikkat et kendine, seni çok seviyorum.
İnşallah dondurma gibi erimem.
<laughs> Çok dikkat et. Eyvah. Sakın. Hemen kurtar sevimli hayvanlarımızı. Oley, bir tanesini kurtardı arkadaşlar. Dikkat et. Oley.
Hayvanımızı koyalım. Sıra öbür kedi.
Dikkat et, çok sallanıyor. Alevler buraya kadar gelmeye başladı. Oley, kurtardım.
Kedicik.
Olamaz. Şu an tam on saniyede köpeği kurtarman lazım çünkü lavlar yükselecek. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Aferin sana. Tebrik ederim.
Hayvan.
Şimdi üç saniyede karşıya geçmen lazım. üç, iki, bir. Eyvah! Oley. Yandı mı ayağın?
Evet, acıyor.
Mangal mı oldun sen? <laughs>
Mangalın bacağı eridi.
Ee, sana ben su kovası getireyim. Lavları söndürelim. Tamam mı? Bekle.
Şimdi?
Evet, hemen lavları söndür. Neden sönmüyorlar?
Çünkü çok var. Su da az. Bunun için yüz on iki bini aramamız lazım.
Evet, itfaiyecileri ayır, ay- arayalım. Firemanleri hemen ayır, arayalım.
Ayağım acıdı. Ayağımda su dökeyim.
Evet, itfaiyeci Geldi şimdi söndürecekler. Bak, söndüler.
Yaşasın. Kıyafetine teşekkür ediyoruz.
Thank you fireman. Evet, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Ay!